Merhaba evlatlarım, güzel çocuklarım. Ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. İsimler konusuna devam ediyoruz. Varlıkların sayılarına göre isimlerden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, varlıkların sayılarına göre isimler dediğimiz zaman tekil isim, çoğul isim ve topluluk ismi aklımıza gelecek. İlk olarak tekil isimden bahsedelim. Tek bir varlığı anlatmaya yarayan isimlerdir bunlar. Bilgisayar, duvar, okul, yaşantı, yol, kargo, öğretmen, sınıf, bez denildiği zaman aklımıza ne gelecek? Tabii ki sayısal anlamda tekil isim gelecek. Çoğul isim denildiğinde peki ne olacak? Birden çok varlığı anlatmak için kullanılan isimlerdir bunlar. Türkçe'de isimler çoğul yapılmak istendiğinde lar, ler ekiyle yapılır. Bardaklar, yollar, sınavlar, boncuklar, evler, kitaplar, çiçekler, sevgiler, düşünceler denildiğinde çoğul isim olduğunu bunların söyleyebiliriz. Topluluk ismi denildiğinde ise aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Biçimsel olarak, yani yapısal olarak baktığımızda tekil olduğu halde anlamsal olarak çoğul olan isimlerdir bunlar. Örneğin jüri. Şimdi jüri denildiği zaman baktığında lar, ler ekini almamış. Biçimce baktığımızda, yani yapıca baktığımızda tekil olarak görünüyor. Ama anlamına baktığımızda jüri, şunu yapabilir miyiz? Ben ekran karşısında ya da insanların karşısına çıktım ve dedim ki ben bir jüriyim ama tek ben varım. Bu jüri olmaz arkadaşlar, tek kişi. Birkaç kişinin olması gerekiyor jüri diyebilmemiz için. Orman yine aynı şekilde. Bir tane ağaç var. Gezerken yolda bir ağaç gördünüz. Şunu der misiniz? Aa, ormana geldik. Bir tane ağacın yanına gidip böyle. Demezsiniz tabii ki. Orada çok fazla orman diyebilmemiz için ağaç olması gerekiyor. Kafile, sürü ya da işte bir tane koyununuz var. Şunu der misiniz? Benim bir sürüm var. Diyemezsiniz. Yani orada çok fazla hayvanınızın olması gerekiyor. Alay, ordu, kurultay. Bunlar da yine arkadaşlar ordu örneğin, üzerine gidelim bu kelimenin. Bir tane asker gördünüz. Size doğru geliyor. Aman Allah'ım ordu geliyor der misiniz? Bir tane asker geliyor dersiniz. Bunun gibi arkadaşlar. Şimdi bir dikkat diyelim şurada. Bazı sözcükler cümle içerisinde tekil isim olarak da topluluk ismi olarak da kullanılabilir. Cümle içerisindeki anlamına bakmamız gerekir arkadaşlar bu durumda. Evet, şimdi aşağıdaki numaralanmış cümlelerde kırmızı ile belirtilen isimler tekil ise karşısına T, çoğul ise Ç, topluluk ismi ise TO yazınız. Hadi bakalım. Kırmızılar denildiği için lar ekine dikkat, çoğul isimdir. Takım denildiğinde bir kişi takım olmayacağı için bu nedir arkadaşlar? Topluluk ismidir. Bölük denildiğinde birçok askerin bir araya gelmesinden oluştuğu için topluluk ismidir.
Elindeki demeti bir kenara bırakıp derken demet yine tek bir tane çiçeğe demet denmez. Birden fazla olması gerekiyor. Bu nedenle ne diyeceğiz arkadaşlar? Demet neydi? 10 tane, 10 adet olması gerekir. Bu nedenle topluluk ismi dememiz gerekir. Ev tekildir arkadaşlar. Tekil. Lamba tekil. Telefon tekil. Çete, çeteyi çökertti diyor. Çete olabilmesi için yine topluluk. Arkadaşlarımız lar ekine dikkat. Burada çoğul, orman, topluluk olması gerekir arkadaşlar. İsimlerin bu boyutuyla arkadaşlar varlıkların sayılarına göre kısmını tamamlamış olduk. Bir diğer videomuzda isim tamlamalarından bahsedeceğiz. Şimdilik o zaman kısa bir ara verelim. Varlıkların sayılarına göre kısmıyla ilgili aklınıza takılanlar, yani bu videoyla ilgili aklınıza takılanları yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ben oralarda dolaşacağım. Görüşürüz.